Ne yapayım? Yardım edeyim. Eve gidelim mi?
Yok. Şu ayı bizi bırakmıyor da. Ay aslında eğlenceli.
Miraç ayaklarını kaldır. Aytaç, eve gidelim mi?
Ay aslında eğlenceliymiş.
Neden?
Ay aslında eğlenceliymiş. Baba, ne oldu? Hadi hadi. Etmeyeceğim. Hadi buradayız. Baba hadi ver bize.
Miraç çok mu sevdin?
Evet.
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 Uyuyacak mı? Ayaklarını uzat ama bak sallanırken ayaklarını uzatman lazım öne doğru. Aynen.
Baba.
Öyle tutman lazım ki sallanabilesin.
Baba hadi.
Yerden biraz güç al. Kendini ileri geriye doğru ittiğin zaman salıncak.
Baba hadi. Baba hadi.
Ha, yardım edeyim. Oğlum yardım edeyim mi?
Evet.
He.
Yok yardım etme.
Hadi eve gidiyoruz. Hadi eve gidiyoruz.
Ne ya?
Gidiyoruz eve.
Annem. Anneciğim.
Aytaç gidelim mi eve?
Yok.
Neden?
Arabası güzelmiş.
Burası güzel mi?
Bayağı eğlenceli. Ama tamam. Biraz sus.
<laughs> Neden Miraç sussun? Kavga ederseniz götürürüm eve.
Ama ne bu? Ay bizi bırakmıyor. Allah ayı. Ayı. Ayı.